Mehmet çek sağa.
Sağ olun. Ne oldu enişte?
Mehmet çek sağa.
Tamam enişte, çektim.
Bekle beni, hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun ki?
Oğlum dikkat et ya. Bak bu kaçıncı kıracağım kafanı ha.
Tamam dedem, merak etme.
Merak etmeymiş ulan, sen varken nasıl merak etmeyeyim? Ha? İliksiz. Her hareketin yürek çarpıntısı.
Ne istiyorsun kızımdan?
Hayırdır abi, kime baktın sen?
Sus lan!
Genco geç sen oğlum. Geç içeri. Niye geldin lan sen gene buraya? He?
Bir derdin varsa benimle uğraş. Kızımı rahat bırak.
Lan ağzından çıkanı kulağın duymuyor mu senin? Ben sen miyim arkadan dolaşacağım öyle?
O zaman o Kemal denilen dingil niye kızımın peşinde dolanıyor?
Ne bileyim ulan, git kendine sor. Bana ne soruyorsun?
Soracağım tabii. Zaten onun adresini öğrenmeye geldim buraya.
Ne yapacaksın adresini? Gidip yakasına mı yapışacaksın? Ne yaptı sana çocuk?
O çocuk bugün kızımla kahve içecekti. Kızımın telefonu kapalı. O kız böyle bir şey yapmaz. Sen şu çocuğun adresini ver bana.
Cengiz! Cengiz! Lan oğlum anlamıyor musun? Kemal kimseye yanlış bir şey yapmaz dedim. Anlamadın mı?
Madem bu çocuğa bu kadar güveniyorsun, adresini niye vermiyorsun?
Vermiyorum lan! Vermiyorum!
Baba beni delirtme!
Lan delirsen ne yazar? Delirsen ne yazar lan?
Abi? Senin ne işin var burada?
Lan hadi yürü!
Abi!
Lan dur! Ne abisi? Ne abisi? Abiymiş.
Enişte. Babandı değil mi?
Mehmet bu çocuğun evi nerede?
Sen dükkandayken öğrendim. Şurada ilerideymiş.
Hadi.
Abim neden gelmiş baba? Yani bir şey dedi mi sana? Keşke bir dur deseydin ya.
Ya rahat rahat bir konuşsaydık baba.
Ne konuşacaksın lan? Ne konuşacaksın? Hadi söyle bana. Kaç kere kapısına gittin? Yüzüne bile bakmadı. Bilmiyor muyum zannediyorsun bunları ben? Ya bir de dursaydı, konuşsaydık falan diyorsun bana. Ulan babasıyla kardeşini terk eden de ben ne konuşacağım ha? Ne konuşacağım söyle!
Öyle de baba. Başka da hiç kimsemiz yok ki. Çok yalnızız be baba.
Çakallarla oturup kalabalık olacağıma aslan gibi yalnız olurum daha iyi.